Selamlar, hoş geldiniz. Dün Oxford videomuzun altına bir yorum yazmıştınız. Hocam logaritma ile ilgili zor soru da çözebilir miyiz diye. Çok da güzel denk geldi. Çünkü çok az kaldı arkadaşlar, kitabım çıkıyor. Şu anda da ön siparişte biliyorsunuz logaritma ve diziler fasikülü. Oradan bir tane sevdiğim bir soruyu sizlerle paylaşmak istedim. Ve başlamadan kısacık bir fasikül tanıtımını yapayım. Sanırım bugün veya yarın artık matbaada olacak. Ön siparişten alırsanız matbaadan çıkar çıkmaz size kargolanacak. O yüzden zamanınız var. Lütfen alacaksanız alın. Birlikte sınava kadar gidelim. Çünkü sınavda üç ya da dört soru çıkacak. Diziler konusuyla birlikte dört ya da beşe çıkıyor. Hadi dört diyelim. İyi bir puan. Ee, ve bu kitabı yazarken de zaten tüm motivasyonum başlangıçtaki her şeyi iyi tanımladık. Çok güzel tanımlarını, grafiklerini, her şeyin arkadaşlar grafiğini konuşa konuşa tüm özelliklerini, ispatlarını vere vere ilerliyoruz. Testlerin sonunda da bu şekilde böyle biraz daha sizi düşündürecek, sizleri yoracak sorular koydum. Kitabın tabii ki tamamı böyle değil. Genel olarak sorular diğer konularla bağlantılı. Mesela trigonometriyi kullanmaya çalıştım zorlansam da. Geometri kullandım, üçgen alan formülleri, çemberle ilgili özellikler. Ya sadece logaritma değil, birçok konuyu tekrar edeceksiniz. Dediğim gibi her şeyin grafiğini çiziyoruz. Hani bu dosya bittikten sonra resmen diyeceksiniz ki bir fonksiyon tekrarı da yaptım. Birebirlikler, örtenlikler, tanım kümeleri, görüntü kümeleri hepsini konuşacağız. Sıkılmadan çözeceğiniz, söz veriyorum. Hiç sıkılmadan çözeceğiniz çok güzel altmış küsür sayfalık bir fasikül oldu. Çok beğeneceksiniz. Bugünkü sorumuz sekizinci soru. Hadi bakalım bir fikirlerinizi alayım. Logaritma x tabanında on iki x eksi on beş eşittir üç denklemini sağlayan kaç tane x reel sayısı vardır? Arkadaşlar bu tip sorularda kaç taneyi soruyorsak sizden genellikle x'lerin tam değerleri istenmez. Bunları bir çözüm yaparsınız, oradan bir yorum sonucunda kaç tane olduklarına dair bir çıkarım yaparsınız, onu sorarız. O zaman buradaki çıkarımımız nasıl olsun? Bir de aşağıda düşünelim var. Önce soruyu çözelim, sonra düşünelimi ödev bırakayım size. Ben temiz bir sayfaya taşıdım daha rahat işlem yapmak adına. Başlar başlamaz neyi gözetiriz? Ben şuradaki x'i kurtarmak isterdim, açık söyleyeyim. Bu x'i bir yana yollayayım. X üzeri üç eşittir on iki x eksi on beş bulayım. İse x üzeri üç eksi on iki x artı on beş eşittir sıfır gibi bir şey bulacaktık. E ne demek ki bu? Tamam, bir şey bulduk. Hatta ben buraya şöyle yazayım daha güzel yorumlamak adına. Bu bir px polinomuna eşit gelsin. Bu px polinomu bu şekilde ifade edilsin. Şimdi size soru. Px polinomunun tüm kökleri bizim yukarıdaki denklemimizi sağlamak zorunda mı? Px'in tüm kökleri. Olabilir mi? Burayı sıfır yapan her değer bu logaritma denkleminin çözümü olmak zorunda mıdır? Değildir, değil mi? Hatta şunu konuşalım. Üçüncü dereceden bir polinomun en fazla kaç kökü olabilir? En fazla kaç reel kökü olabilir? üç reel kökü olabilir. En az kaç reel kökü olabilir? <laughs> En az bir reel kökü olabilir, değil mi? E, o zaman iki reel kökü olan, birbirinden farklı iki reel kökü olan e, bir aslında polinom yazamıyoruz. Orada üç dediğimizde aslında şöyle de düşünebilirsiniz. İki reel kökü olan yazar mısınız? Yani bir üçüncü dereceden bir polinom yazın. Grafiği x eksenini iki kere kessin. Kaç kökünüz olur? Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz, değil mi? Buraya teğet geçseydi. O zaman buradaki kökünüz çakışık olacaktı mesela. Tek seferde kesebilirsiniz. Üç farklı noktada kesebilirsiniz. Evet, bunların hepsini üçüncü dereceden polinom videom var. Orada üçüncü dereceden denklemlerin diskriminantı, diskriminantında <laughs> anlatmıştık. Açıklama ve kart kısmına o videoyu koyacağım. Çok iyi bir videoydu. Dilerseniz onu da izlersiniz. Şimdi soruma döneyim. Ben bunun bir kere köklerini nasıl bulacağım? Çıkacak her kök bunun kökü, yukarıdaki denklemin kökü olmak zorunda mı? Şöyle düşünelim. Size iki tane teorem söyleyebilirim burada. Bir, Fermat teoremi. Fermat teoreminden şunu söylerdiniz. Polinomun eğer kökleri birer tam sayıysa, dolayısıyla o tam sayıların, o köklerin çarpımları, mesela a ve b kök gibi düşünün. X eksi a, x eksi b, x eksi c diyelim. Bunların sabiti ne olacaktır? Eksi a b c'nin çarpımı. Yani kökler tam sayıysa sondaki eleman x'i içermeyen eleman, sabit elemanın çarpanları kökler olmak zorundadır, değil mi? Ama burada öyle bir şey söz konusu mu? Ha, deneyebilirdik yine, ne diyebilirdik? on beşi bölenlere bakalım. bir, üç ve beş. Artı eksi bir, artı eksi üç, artı eksi beş. Bunlar bizim kök adaylarımız, köklerimiz değil. Çünkü tam sayı mı köklü mü bilmiyoruz. Rasyonel olsaydı şöyle düşünün. X eksi bir bölü iki, x eksi iki. Bakın bunların çarpımında sabit terim bir gelir ama artı eksi bir bunların kökü değildir gibi. Dolayısıyla bir bu denk, e, denklem diyorum. Bir bu e, teoremi düşünebilirdiniz. İkinci olaraksa bugün onu anlatmak için zaten buradayım. Ara değer teoremini düşünebilirdiniz. Ara değer teoremi benim en sevdiğim teoremlerden biridir. Mutlaka her öğrencime de anlatırım. Birlikte çalıştığımız öğrenciler aşina. Çok kısa anlatacağım, merak etmeyin. Çok boğucu bir şey değil. Bir f fonksiyonu alalım. A B kapalı aralığında tanımlı ve sürekli olsun. Bir kere siz kapalı bir aralıktaysanız bu f fonksiyonu sürekli ise mutlaka neyi alacaktır? Maksimum ve minimum değerini alacaktır. Bu da maksimin teoremiydi. Yine onu konuşmuştuk üçüncü dereceden polinom videomuzda. Dolayısıyla şöyle bir şey yazsam eğer. F A'mız sıfırdan küçük, F B'miz sıfırdan büyük olsun. Bunun anlamı ne? Arkadaşlar bir kere süreklilik de şu demek. Bu fonksiyonun grafiğinde bir kopukluk olmasın. Yani buraya geldi, burada boncuk oldu, burada boncuk oldu, gitti olmasın. Veya buraya geldi, boncuk oldu, kapalı oldu, gitti olmasın. Tek seferde kaldırmadan elini çiz. Kaba taslak böyle tanımlayayım. Yani tabii ki sürekliliğin tanımı bu değil ama. Madem öyle elimizi kaldırmadan çizeceğiz. Bir F A değerimiz var. Görüntüsü sıfırdan küçük. Bir de F B değerimiz var. Görüntüsü sıfırdan büyük ise ben şuraya F A diyeyim. Buraya gitsin. Buraya da B diyelim. Şurası da F B olsun. Buraya gitsin. Şimdi size soru. Ne olmak zorunda? Grafik kopmayacaksa bu iki nokta ne olmak zorunda? Birleşmek zorunda değil mi? E ben birleştiriyorum.
İlla böyle mi birleşmek zorunda? Yo. Şöyle birleşemez mi? Olur. Başka? Şöyle birleşemez mi? Olur. Başka? Şöyle birleşemez mi? Olur. Başka bir sürü olur. Hepsinin ortak noktası nedir? Eğer grafik kopmuyorsa siz mutlaka x eksenini en az bir kere kesmek zorundasınız. Bakın en az bir kere, istiyorsan elli kere kes. Hiç ilgilenmiyorum ama en az bir kere dokunmak zorundasın. Temizleyeyim tekrar, hah, düzgün olanlar kalsın. Bakın bir kere dokunmak zorundasın. İki kere olur muydu? Elbette olurdu. Hatta üç kere bile olur. Bak iki kere yapalım. Şöyle olsun mesela, teğet geçmiş gibi. Üç kere yapalım gibi. Ama en az bir kere değmek zorundasınız. İşte buna biz ara değer teoremi deriz. Yani öyle bir tane C elemanıdır ki A B aralığında F C'niz sıfır olmak zorunda. Öyle demiyorum, özür dilerim. En az bir tane, çok özür dilerim. En az bir tane C elemanı vardır ki açık A B, F C'nin sıfır olmak zorundadır. E hocam ne alakası var Allah aşkına, logaritma diye başladın gittin teorem meorem grafik falan. Geliyoruz. Polinomlarla bunun bağlantısı ne? Polinomun az önce söylediğim üçüncü dereceden bir polinomun en az kaç tane bir... E, konuşamadım, çok mutlu oluyorum bu konuyu anlatırken. Üçüncü dereceden bir polinomun en az bir reel kökü olmak zorunda mıdır? Evet. Çünkü üçüncü derecedense alacağı çok küçük negatif değerler için görüntüsü negatif, çok büyük değerler için görüntüsü pozitif olduğu için negatiflikten pozitife geçerken hop bir noktada bir kere değmek zorundasınız. O yüzden üçüncü dereceden bir polinomun bir reel kökü muhakkak vardır. Anladınız mı? İşte o ara değer teoremindenmiş. E soruyla alakası ne? Soruyla alakası şu. Şunu değerlendirelim. P sıfırınız kaçtır? on beştir. P biriniz kaçtır? Görüntülerine bakıyorum. bir eksi on iki, şuradaki eksilik çok güzel bir yardımcı çünkü. Artı on beş deseydik kaç gelecekti? dört gelecekti. Bakın on beşten dörde düşmüş. P ikisi kaç gelir? sekiz eksi yirmi dört eksi on altı artı on beşten eksi bir. Harika. Neyi anladınız? P bir ile P iki arasında siz neye düşmüşsünüz? Çiziyorum. P sıfırınız on beşmiş burası. P biriniz dörtmüş burası. P ikiniz kaçmış arkadaşlar? Eksi birmiş. Bir hocam vardı böyle şeyler çıkınca hoş geldin diye bağırıyor böyle. Benim de tam bağırasım geldi. Bakın hoş geldin yani. Burada ne olacaktır? Şuradan gelmeyecekmişiz biz. Çok kötü çiziyorum ama siz bana inanın. Şöyle bir şey olacakmış. Arkadaşlar bir ile iki aralığında biz ekseni kesiyoruz. Başka. ikiden sonra bu eksi bire kadar düştü. Acaba düşmeye devam mı edecek, çıkacak mı bilmiyorum. Bir de P üçe bakalım. Böyle sorularda değerler yakın tutulur ki bulun. Yani çok büyük şeyler sorulmaz. yirmi yedi eksi otuz altı artı on beş. Çok güzel. Buradan kaç bulduk? altı. Dolayısıyla üç koyduğunuz değerdeki görüntünüz de altıya gidecekse e, burada bir anlam daha var. O zaman bu geri yukarı dönüyormuş. Ve iki ile üç aralığında da biz bir kere kesiyormuşuz. Sonra yürüyüp gidiyor.
Sol tarafa hiç bakmayacağım. Niye? Çünkü arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu üçüncü dereceden bir şey olduğu için negatif değerlerde buradaki ifadeler artık orayı tutamayacaktır. Çok büyük ya çok küçük bir negatif değerde, öyle söyleyeyim. Burası artık tutamayacak ve aşağı doğru gidecekti. Ve burayla benim hiçbir alakam yok. Çünkü x benim tabanımdır. X benim tabanım olduğu için ben burada negatiflikle ilgilenmem. X'ler sıfırdan küçük, küçükse sayılmaz değil mi? Oraya yazamayız. Ha, neleri yazabiliriz? Şunu konuşabiliriz. X'ler sıfırdan büyük ve birden farklı olmalıydı. Aynı zamanda on iki x eksi on beşiniz de sıfırdan büyük olmalıydı. O zaman şunu deyin. on iki x on beşten büyükse x'iniz kaçtan büyüktür? dört bölü üçten mi? Ee, yok yanlış yaptım. beş bölü dörtten. Arkadaşlar şimdi şunlar bizim direkt köklerimiz de değil bakın. bir ile, e, ha demek ki şurada bir ile iki arasında bir şey var, iki ile üç arasında bir şey var. O zaman iki tanedir deyip gidemeyiz. Neden? Çünkü bu değerler içeriği de sıfır yapıyor olabilirdi. on iki x eksi on beşi de sıfır yapıyor olabilirdi. Bunu da göz ucuyla teyit etmek zorundasınız. on iki x eksi on beşi sıfır yapan değer beş bölü dörttür. Ben diyorum ki P'de beş bölü dört koysaydım ne olacaktı? yüz yirmi beş bölü altmış dört. on iki ile beş bölü dördü çarpsanız kaç gelecekti? Ee, eksi on iki çarpı beş bölü dört. Çok güzel. Eksi on beş artı on beş geldi sıfır. Bakın P beş bölü dörtte yani buranın e, içerisine sıfırdan büyük yap, yapan en küçük değerde biz yüz yirmi beş bölü altmış dörde gidiyoruz. Yani burası bir yirmi beş ise beş bölü dört ise bakın beş bölü dört şurada bir yerde. Gördünüz mü? Burası beş bölü dörtmüş. Yani biz beş bölü dörtten daha büyük bir değerde sıfırlıyorsak o zaman biz beş bölü dörtten büyük bir şey yazdığımızda burası zaten pozitif gelecektir. Güzel. Aşağısı zaten sıfırdan büyük birden farklı mı? Güzel. O zaman buradaki sarıyla boyadığım yer sizin için bir kök kurtardı. iki ile üç arasındakinin hiçbir kısıtı yok zaten. iki ile üç arasındaki bir değer x'i sıfırdan büyük, on iki x eksi on beşi sıfırdan büyük. Harika. O zaman bu denklemi sağlayan iki tane x reel sayısı olmak zorundadır. Bir kere dört demek burada çok büyük bir şey. Bilgi eksikliği. Üçüncü dereceden bir polinomun en fazla kaç kökü olabilir? Konuştuk. En fazla üç kökü olabilir. O yüzden buradaki dört bomboş bir cevaptı. Tamam, sadece oraya konulmuş olmak için konulan bir cevaptı. Buradaki tekniklerde tekrar söylüyorum, ara değer teoremi kıymetlidir. Üçüncü dereceden bir polinomun eksenleri kaç kez keseceği, kesebileceği önemlidir. Şimdi daha güzel bir soruya dönelim. Bu bizim sorumuzdu. Düşünelim. X tabanında ax kare bx artı c polinomunun üçe eşit gelmesi için, üç kökünün olabilmesi için yani gerekli koşulları düşününüz. Her zaman olmak zorunda değil. Söyledim, az önce konuştuk. Peki üç tane kökünün olmasını isteseydim ne yapacaktınız? Bu da size ödev olsun. Burada şurayla ilgili bir yorum yapmanız lazım. Bunların dediğim gibi üçüncü dereceden polinomların grafiklerini iyi hayal etmeniz lazım. Eğer isterseniz bunu da derin detaylı bir şekilde diğer bir videoda konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kitap muhteşem keyifli. Her sorusu böyle değil. Bu son testin son soruları olduğu için fantezik soruları birazcık. O yüzden bunlara çok takılmayın, tamam. Hadi bakalım, haftaya tüm çözümlere başlayacağım. Çok az kaldı. Haftaya olmaz, belki de erken olur. Neyse, görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.